Beyler iyi misiniz? İnternet gitti az önce. Bu videoyu başlattığım için. Bu videoyu sadece başlattım. Hello demeyecektim. Daha az önce video çekiyordum. Onu yayınlayacaktım zaten. Neyse. Önce Shadow'la başlayacağız. Oynamıştım ben bunu ya. Neyse hadi. Hadi bakayım. Shadow sana güveniyorum. Dokuz az için savaş. Bazen ben bunlarla konuşuyorum durduk yere. <laughs> Ha, burayı biliyorum. Otur basıyor tamam. Basıyor basıyor. Tamam basıyor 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 basıyor. Tamam bu tuş basıyor. Çok iyi çok. Hoppa. Hoppa. Oho. Hoppa anam. Anam dur dur. Espiyor. Espiyor. Anam anam. Oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor. Ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor anam? Anam ne oluyor? Anam Espiyor dur. Espiyor dur beni. Espiyor seni var ya. Espiyor dur. Espio bekle oğlum. Selam Espio. <laughs> Bugün çok eğleneceğiz. Gençler. Çok eğleneceğiz bugün. Aa, mission complete. Go to go, go to go fast. Neymiş bu? Hmm, ne veriyor? Zaza verdi bir de Silver'a verdi. Aa, şunu açmamış. Ne geliyor? Hom. Na na çen çan çin çun dayı. Anam. Tüm süperleri deneyeceğiz. Dün öyle bir eğlendim ki. Dün eğlendim, bugün de çok eğleneceğiz sizinle. Sigma sonu. <laughs> Ha, gene mi bu yer? Oo dur. Hoppa. Bye bye. Slowpoke. Alın şunu. Gençler gelin şu bakayım. Sen şöyle bir Shadow bir dakika. Oh, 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 oh bro, no bro. Oh, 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 no bro. No, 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 no. Bro, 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 bro. Bro, bro, bro. Aşın Woohoo! Yippee! Bugün çok eğlenceli. Bro sizlerle. Arkadaşlar. Her zaman sizi çok seveceğim. Bunu biliyorsunuz değil mi? Sizi çok seveceğim. Shadow'u da çok seveceğim. Tuana benimle küs değil miydi? Al. Tuana benimle küstü. Neyse. Hazır mısınız? Geldik. Süper Sonic'e geldik. Sıra Süper Sonic. Oh, dün çok rahat yattım. Çok eğlendim dün de. Geldik normal Sonic'in süper formlu hali. Öyle düşünün. Bye bye. Şunu al bakayım sen. Hoppalak. Ama dur dur tuş basmadı. Oğlum alın şunu be. Allah. Herkes gitti, ben kaldım ya. Ama hocam sağ tuş basmak hiç istemiyorum. Hocam keyfimde miyim sizce? Ne olur. Yetişemedik. Uydur uydur. Çıkamadım. Ben çıkamadım. Hadi kupam düştü. Düş, kupam düştü ya. Of. Of ya. Arkadaşlar ben tekrar alacağım çünkü tuş basmıyor. Ben sol elimle de oynayamıyorum zaten. Sağ ele alışmışım ben. Sol elle asla oynayamıyorum. Ben Sonic'le ya ikinci olmadan, bana kupa vermeden Shadow'a geçmeyeceğim ha. Bu kadar basit. Bana kupa verene kadar Shadow'a geçmiyorum. Ay. Shadow da bir girmedi oğlum. Bir hafta geçti. Ay, bir de okullar açılıyor. Okullar açılıyor. Le le okullar açılıyor. Ben niye buradayım oğlum? Hepiniz çok hızlısınız. Bye bye. Shadow kesin bana vuracak. One two. Bye bye. Bye bye. Ha? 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 Ya oğlum.
Oğlum bunlar çok güçlü. Ben bunları nasıl yeneyim? Ben Smile değilim. Ben ben şey değilim. Savior Forest değilim. Ben öyle değilim oğlum. Gençler, anneannem geldi. Anneannem bana süpürge almış. Ne derseniz kakaolu. Hı. Özür dilerim. E, gene gel Sigma Sonic. Oğlum bu Sigma Sonic benim peşimi bırakmayacak herhalde. I am not. I am Shrek. I am Shrek. Hayır gençler. Ama ben sıkılmaya başladım harbiden. Dün ne güzel Sonic'le çok güzel oynuyorduk. I am Shrek. Ama arkadaşlar ben Sonic, son kez söylüyorum bak. Bana bir şey vereceksin. Bak Sega, seni ifşa ederim. Arkadaşlar daha maç bitmemiş. Maç bitince görüşürüz. Ben videoyu durduruyorum. Maç bitince gelirim. Tamam gençler, yarışma bitmiştir diye düşünüyorum. Biraz video izledim. Devamı gelmiş videom. Bak. Birinci olacağız. Hazır mısınız gençler? Coşkuya hazır mısınız? Arkadaşlar tek çaremiz yüzük toplamak. Bu kadar basit. I am Shrek. Yo, kapamayacağım ki. Bekleyin oğlum siz. Al, alın şunu. Kime değecek? Kimseye. Bekleyin oğlum siz. Siz bunu yapmayacaktınız oğlum. Alın. Agman'a değdi. Agman'ı sevmiyorum zaten. Ya. Arkadaşlar nefret ediyorum şundan. Ah, ha, ha, ha. Yarış bitmiştir diye düşünüyorum. Hadi artık sıkılmaya başlıyorum. Oo çok güzel. Tamam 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 çok. Yeneriz. En sevdiğim şarkı çalıyor.
Butik butik butik. Bunları geçeriz diye düşünüyorum. Evet, bunları kesin geçeriz. Bye bye. Şu biz şu buzu alın siz beyler. Değmedi kimseye. Okey. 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 Hoppa. Yes. Şimdi sıra Shadow'da gençler. Gençler. Hazır mısınız? Shadow geliyor. Ama dur dur. Shadow. I am Trunk. Trunk'a aşık oldum ben. Ne diyorum Trunk Trunk. Tamam. Hyper Forest. Bunun türü. Hmm. Okey. Umarım kazanırız yani. Ben öyle düşünüyorum. Uf, Shadow çok havalı. Shadow'u seviyorum. I am Trunk. Oha yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Oha ama. Oğlum alın şunu bir. Oha ya. Oha ya. Ben geç kaldım. Yapamam. Bakın. Bakın. Shadow hazır mısın? Nusra videosu gelmesi için buraya on like gelsin. Nusra videosu çekeceğiz. <sighs> Hadi hocam kayıt yetmeyecek. Tamam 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 tamam. Umarım yeneriz. Sonic süper değil. Süper Sonic. Sonic süper değil o.
Tamam. Gençler, sorry, durdurmak zorunda kaldım. Aa, birinci olmuşum. Birinci olmuşum. Garip. Gençler, durdurmak zorunda kaldım. Çok yoruldum, bir yere gitmek zorunda kaldım. Çok yoruldum yani. Uy. Ah, şuraya gitmedim. Unuttum ya. Çok unutkanım he. Unutkan bir insanım. Vallahi hoppalak. Yavaş Shadow, dur. Oğlum, burayı bilmiyorum ki ben. I am truck. I am truck. Gençler, oy. Gençler, biz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye. Ve bye bye.